Ham dostlar, mən Zeus. Tek, tek bu gün suunu tək-tək hesablaşma oyunuydu. Bu videoya daha çoxu gəlməsini istəyirsinizsə, mən biri danışdım. Videoları, bu videoya like atın və abunə olun. Bir də yorum yaz. Hadi, indi baxım. Keçək, giriş çox çətin. Bastım. Siz yayın falan da aça bilərəm. Bunu yazmında yani. Vaxtım olduqca, amma Gelemiyor. Soyuz söylemiyor ha. Çiçek mi olmaz. Mazer bayzam bu? Nereden amdi yaşıyor? Gerçi adam zasın oldu. Ne olur ne ziyo fosfedin bir adam ziyo fosfedin. Ziyo fosfedin. Allah başlıyor. Bu yüzden bu kimse Desto. Ne yapacaksın? <Natural contra> <Bilbo>

Nasıl galibiyetle bitirdi ya da ikinci maçı. Ne de böyle diyebilirsin mesela bu videonun falan yok. Sizin

hər küyə onu alta fəkməyin. Join olun hesabə. Baxın, Ronaldo qoyub bilir. Bunu like etməyi xahiş edirəm. Xəhər videolarına baxın, bravo. Video yadı. Yenə o a yoxsa həqiqətən ustadır. O vuxu iləndir. Bir də bu ustadır. 133-ə gəlib abunə olun. Onda əla sözlər qoyana. Yola çox gəldi. Okay. İkinci maçımızı da kazandık. Çok güzel. Sesinizi maça. Biz Türkiye'yiz durdur. Ben İngilizce çok fazla açtığım için üz üzüllü sayım. Ben de ona ben İngilizce açtım. ona Türkçe danışabilirim. Şey Türkçe çok bak. Ne Allah sebebi ki iki alayım. Ve de Azerbaycan'da var Türkiye onunla yorumlara. Əgər siz intimadsa, Azərbaycan dilində, türkçə. Hamı yaza bilər. Və ya kiminsə kanalı varsa, onu mənə deyin, qeyd na abunə olum. Yox. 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 Vərarımı izlədiyiniz YouTube açarını dinləmək lazımdır. Belə kritik məsələlər çox Ben çok diyanım bir yerinde. Bırak niye o kaçır? Oha bu çok çok bildiğim. Ben zaman kullanmadım.

Ne diye bir karakter var tam. Ne bu da son masuk dostlar giriş son masuk gösterim Ondan Sonra bir bul geldi. Masuk <laughs> bütün iki şey alay başladı. bütün bir iki alandan sonra gelip adamlar çeviriciymiş. Bu son masu birinci video çok kısa olabilir. Ona göre üzüldü sayın. Ben bu Edgar şey bastı. Çaksı sar bastı üstünde oldu. Her yerde Edgar. Ay da bu Edgar toksik. Çok toksik. Bu Edgar takım takım olmayı istiyor, Takım olayı. Takım olayı ama yalanlar. Bu ben bir şu öldürecek şeyleri. Tamam dostlar bu son videoydu. Bu son son maçıydı. Daha sonra video gelecek. Sağ olun, cüzdanımı gayet olun. Video sizinle. Bye bye.